Herkese merhaba, Spagetti Yarn kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Spagetti Yarn'ın makrome kek ipiyle hazırladığımız plise modelli örgü sırt çantamızın yapımını tarif edeceğiz. Tığımız 4 milim. İpimizi çıkarıyoruz. Başlangıçta zincir çekerek başlayacağız fakat zincirlerimize başlamadan önce çantamızın kenar kısmını dikmek için birazcık ip bırakacağız. Bu noktada yeteri kadar ip bıraktıktan sonra yuvamızı oluşturuyoruz. Tığımızın başına dolayarak oluşan yuvadan ipimizi geçirerek ilk zincirimizi kilit yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Oluşan yuvadan ipimizi geçirerek bu şekilde toplamda 75 adet zincir çekiyoruz. Toplam 75 adet zincirimizi çektikten sonra son çektiğimiz zinciri bırakarak bir önceki zincire batıp ilmek çıkarıyoruz. 2 adet ilmeğimiz var. Tığımızın başına dolayarak ikisinin içerisinden geçirerek sık iğne oluşturuyoruz. Bir sonraki zincire batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincire batıp sık iğne örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son zincirimize de batarak sık iğne örüyoruz. Zincir çekmeden ilmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa batarak sık iğnemizi örmeye başlıyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz ve yine sık iğne. Bir sonraki boşluğa yine bu şekilde sık iğne örerek her bir boşluğa bir tane batarak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sonuna geldik. Son boşluğumuza da batıyoruz. İlmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Yine ilmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa sık iğne örerek başlıyoruz. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi öreceğiz. Bu şekilde 1, 2, 3. sıraya başladık. 4 sıraya tamamlıyoruz. Sık iğne sıra sayısını 4'e tamamlıyoruz. 4 sıra sık iğnemizi ördükten sonra ilmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi 5. sıradayız. Bu sırada direkt gelen boşluklara batmayacağız. Sık iğnelerin tepesinde duran başak şeklinde görünen noktaların tek kanadına batacağız. Arka tek kanadına batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne. Bir sonraki sık iğnenin yine arka tek kanadına batarak sık iğne. Şu noktalara, arka tek kanatlara batıyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son ilmeğimizin de arka tek kanadına batarak sık iğnemizi örüyoruz. İlmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz ve bu kez gelen ilk boşluğa normal boşluğuna batarak sık iğne örüyoruz. Bir sonraki noktaya tekrar diğer sıralarda olduğu gibi tepe boşluklarına batarak sırasıyla bir tane sık iğne örüyoruz. Bu sıradan sonra modelimiz 4 sıra sık iğne ördükten sonra bir sıra arka tek kanatlarına batacağız. Şimdi bu noktadan itibaren sayacağız. 1 2 sıra ördük. Şimdi bu sırayı tekrar 4'e tamamlayacağız. Bu sırayı 4'e tamamladıktan sonra birlikte örmeye devam edeceğiz. 4 sıra örerek tamamladık. Şimdi yine örgümüzü hafif esneterek çeviriyoruz. Bu noktada şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4 sıra ördükten sonra bir sonraki sırayı arka tek kanatlara batarak tamamladık. Sonrasında 1, 2, 3, 4 sıra örerek tekrar tamamladık. Şimdi bu noktada ön kanatlara batarak örgümüzü örmeye devam edeceğiz. Burada son sık iğnemizi ördükten sonra ilmeği hafif esnetip çeviriyoruz. Gelen ilk sık iğnenin ön kanadına batıyoruz. Bu şekilde ilmek çıkarıp sık iğne. Tepe boşluğuna değil, arka tek kanadına değil, şu nokta ön kanadı. Bu kısma batarak sık iğne örüyoruz. Ön tek kanadına batıyoruz ve sık iğne. Bu şekilde ön kanada batarak sık iğne örmeye devam ediyoruz ta ki sıra sonuna kadar. Sonrasında tekrar bunu 4 sıraya tamamlayacağız. 4 sıraya tamamladıktan sonra ilk başta yaptığımız gibi 4 sırayı tamamladıktan sonra arka tek kanatlarına batmıştık. 4 sıraya tamamlayıp arka tek kanatlarına batacağız. Modelimiz bu şekilde devam edecek. 4'ün katlarından oluşuyor. 4 sıra ördükten sonra bir sıra arka tek kanatları öreceğiz. Tekrar 4 sıra ördükten sonra ön kanatları örerek devam edeceğiz. 4 sıra örüp arka tek kanat, 4 sıra örüp ön kanatları öreceğiz. Bir sıra arka kanat, bir sıra ön kanat, bir sıra arka kanat, bir sıra ön kanat ve aralarda 4 sıra sık iğne olacak. Bu şekilde örgümüzü yeteri kadar uzatacağız. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Burada örgümüzü yeteri kadar uzattık. Şöyle bakalım. Burası ön kısmı. İlk ördüğümüz nokta burası. Arka tek kanadına battığımız sıra sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet olacak. Bu şekilde yeteri kadar uzattık. Hemen şöyle ölçüsünü de paylaşalım. 48 santim boyu, Eni de 32 santim. 48'e 32 santim. Şimdi burada son noktayı da son sık iğnemizi de ördükten sonra burada bir zincir çekerek yine başta yaptığımız gibi dikmek için yeteri kadar ip bırakıyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz. Zincirden sonra ipimizi çıkarıyoruz. Burada şuna dikkat etmeli. Nasıl başlamışsak şöyle diğer tarafını çeviriyoruz. Buradan başlamıştık. Şöyle gösterelim. Burada başlamıştık. 4 sıra örüp arka tek kanada batmıştık. Sonrasında arka tek kanada battıktan sonra bu son sırada 4 tane sık iğne, 4 sıra sık iğne örerek bitiriyoruz. Başta nasılsa bitişte de aynı olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi burada şu arka tek kanatlarına battığımız böyle çizgi olarak görünen dış kısımlar bu şekilde katlıyoruz. Burada 2, 4, 6, 7 kat olacak. Bu noktayı böyle el ütüsü yapıyoruz. Yine diğer tarafı da aynı şekilde katları belirgin hale getiriyoruz. Dış kısmı burası olacak. Bizler düz kısmı iç içe gelecek şekilde burayı katlıyoruz. Bu noktada şu şekilde katladıktan sonra ilk başlangıç noktasında yeteri kadar kısa ip bırakmıştık. Böyle bir dikiş iğnesi yardımıyla kenarları birleştireceğiz. Karşılıklı boşluklara batarak dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde dikerek sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Yine diğer kısmı da aynı şekilde kısa bıraktığımız ipi iğnemize takarak baştan başlayacağız. Sıranın sonuna kadar birleştirerek bu kenar kısımlarını kapatmış olacağız. Sonrasında artık çantamızın ağız kısmını ve kulp kısmını yapmaya geçeceğiz. Çantamızın kenar kısımlarını birleştirdikten sonra ters kısmından düz kısmına çeviriyoruz.
Çevirdikten sonra kenar kısımları çantamızın bu şekilde. Şimdi kat noktalarını belirgin hale getireceğiz ve artık kulpumuzu takmaya geçeceğiz. Kulpumuz için XXlace ipi kullanacağız. 2 adet 3 metre uzunluğunda ipimizi keserek hazırladık. İlk kestiğimiz ipimizi alıyoruz. Yine tığ yardımıyla ilk başladığımız noktadan, burası kenar kısmı, ilk kat noktasından ikinci sıradan batıyoruz. Bu şekilde ipimizin ucunu bu noktadan çıkarıyoruz. Bir sonraki kat noktasına batıyoruz ve tığ yardımıyla ipimizin ucunu bu noktadan geçiriyoruz. Bir sonraki kat noktasına aynı sıra hizasında batmaya dikkat edelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu ucu bu noktalardan geçirerek bu noktaya kadar geliyoruz. Buradaki son kat noktasına batıyoruz ve ipimizi bu noktadan çıkarıyoruz. Ve şimdi bu kısmı tamamladık. İpimizin ucunu buradan yeteri kadar çıkarttık. Şimdi burada kalan diğer ucunu çantamızı çeviriyoruz. Kenarda bıraktığımız diğer ucu alarak yine karşıdaki pliseleri, bu katları belli edecek şekilde karşıda geçirdiğimiz noktalardan aynı noktalara batarak diğer ipin ucunu da bu katlı olan kısımlardan muntazam bir şekilde geçirerek diğer ipin ucunu çıkardığımız gibi bu noktadan çıkarıyoruz. Bu şekilde çıkararak çantamızın ağız kısmını tamamlamış olduk. Bu şekilde açılacak. Kenardaki ipleri çektiğimiz zaman da bu şekilde çantamızın ağız kısmı kapanmış olacak. Bu ağız kısmı çantamızın kulp kısmına bağlı. Şimdi kenardaki ipimizin iki ucunu eşitliyoruz ve bu noktaya takacağız. Bu arada çantamızın önünü ve arkasını belirleyelim. Şu kısım arkası olsun. Bu iki ipin ucunu buradaki uçtan geçiriyoruz.
Diğer ipin ucunda yakın bir noktadan bu kısımdan batarak ipimizin iki ucunu bu noktadan çıkardık. Şimdi burada bağlantısı noktasını yapacağız. Şöyle birazcık uzatıyoruz ipimizi. İki ucunu mutlaka eşitleyelim. Sonrasında burada bir düğüm atacağız. Bu noktayı ayarlanabilir yaparak bu noktayı sağlamlaştıracağız. Şimdi burada ipimizi bu şekilde katlıyoruz ve ipimizi sarmaya başlıyoruz. Bu kısa ipi bu şekilde tutuyoruz. Parmağımıza sarıyoruz bu noktayı. 3 kez sarmak yeterli olacak. 3 kez sardıktan sonra bu iki ipin ucunu sardığımız noktadan çıkarıyoruz. Ve kontrollü bir şekilde çekerek bu noktayı sağlamlaştırıyoruz. Bu noktayı sağlamlaştırmış olduk. Sonradan bu iki ucu bağlayacağız. Burada ayarlanabilir olması şu şekilde. Buradaki uzun ipi istediğimiz kadar çekebiliriz ve kulpumuzu bu şekilde kısaltabiliriz. Uzatmak istediğimizde de yine uzun olan ipi çekeceğiz ve bu nokta kısalıyor. Bu şekilde kulpumuzu ayarlanabilir yapacağız. Şimdi düğüm kısmı tamamlandı. Bu noktayı iyice sağlamlaştırdık. Burada kalan iki ipin ucunu bağlayacağız. Parmağımıza bir kez doluyoruz ve ipin ucunu normal klasik düğüm atar gibi bir kere geçirdikten sonra burada düğümlemeyeceğiz. Tekrar bir kez daha sarıyoruz. İki kez sararak bu ipi burada bir sağlam bir düğüm oluşturmuş oluyoruz. Sonrasında makas yardımıyla bu kalan ipleri kesip çıkarıyoruz. Hiçbir şekilde açılmayacak. Oldukça sağlam olacaklar. Şimdi diğerine de aynı işlemi tekrar ediyoruz. Klasik düğüm fakat iki kez sararak sağlam bir düğümleme yapıyoruz.
Ve fazla kalan ipi kesip bu şekilde çıkarıyoruz. Kulpumuzun bir tanesini tamamladık. Şimdi diğerine de aynı işlemi yaparak çantamızı tamamlıyoruz. Çantamızı bu şekilde tamamladık. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.